Arkadaşlar hepinize merhaba. Ben ne demiştim? Yüzümü göstereceğim demiştim. Ve yüzüm burada. Yüzüm burada. <laughs> Arkadaşlar ve şimdi aşağıyı da göstereceğim, bizim köyü. Bizim köy, dağlar, dağlar, dağlar. Zaten köy tanıtımı kaç kere yaptım da yine de izlemeyenler olur diye göstereyim. Hatta aşağıya da göstereyim arkadaşlar. Bakın böyle aşağıda yol falan var oralar. Arkadaşlar bugün ne yapacağız? Allah, elim kameraya geldi. Arkadaşlar bugün ne yapacağımızı burada. Şimdi arkadaşlar bu telefondan şarkı açacağız ona. Bluetooth'a bağladım. O zaman arkadaşlar ne açalım? Acaba ne açsak? Arkadaşlar sizi 2 dakika, sizi şöyle koyayım. Buradan gözüküyor mu? Çok uzak gözüküyorum ya. Şimdi şöyle şuraya koysam. Arkadaşlar gelin siz. Sizi şöyle koyayım o zaman. Arkadaşlar oldu mu? Arkadaşlar tamam, şimdi telefonumuza bakalım. Şurada, şuradaki şeyler. Arkadaşlar tamam, mut gözüküyorsa da özür dilerim. Mikrofonumuzda bekleyin, çok rüzgar esiyor. Dondum. Şimdi nerede? Müzik çalardan açalım. Bakalım.
Berkay, telefonu getir.
Arkadaşlar tamam. Annem çağırdı da 2 dakika. Gittim geldim. Arkadaşlar mesela şunu açalım.
Kar yağıyor, yel vuruyor kapıdan, gitti da benim polim, göremedim tipiden oy. Oy duman kara duman, al beni.
Tamam arkadaşlar, görüşürüz.
Yarın yanına düşür.